Ya öyleyse neyi bekliyoruz? Hemen anahtarı kutudan çıkaralım. Ama şimdi bunu yapmaya korkuyorum biraz. Hadi taş, kağıt, makas. Of ya, neden kaybettim ben? Anahtarı almak için oraya girmem gerekecek. Ya anahtardan başka kutuda çok korkunç bir şey varsa? Aa, ıslak bir şey, korkuyorum. Neden balık kokuyor? Tamam, toparlanmalı ve yine de o aptal anahtarı almalıyım. Aa, hayır, bu kesinlikle anahtar değil. Bu bir balık. Aa, peki neden bu kadar panik yaptım ki? Zararsız bir şey. Onu serbest bırakalım ve geriye kalanları alalım. Hadi açalım. Baksana. İlk turuncu kasadan başlayalım. Umarım içinde havalı bir şey vardır.
I've got it.
Hayır. Bomba. Hiç hoş değil. Hemen kaçmalıyız. Neden bu kadar korktun? Ay, bomba kaç. Dur, bir fikrim var. Ama önce tel kesicilere ihtiyacım var. Bir yerlerde vardı burada. İşte bu, buldum. Şimdi sadece bazı kabloları kesmemiz gerekiyor. Asıl önemli olan hangisinin olduğunu tahmin etmek. Kırmızı olsun. Vay canına. İşe yaradı. Aa, erken sevindik. Artık hepimiz siyah kül olduk. Pekala olsun. Bu fırçayı çıkardığını gördüm. Bununla kendimizi temizleyebiliriz. Elis, temizlik yapmayı bırak. Bir sonraki kutuya tırmanmanın zamanı geldi. Bu sefer senin sıran. Ah, çok korkuyorum. Belki orada korkunç bir şey var. Ah, tamam, umarım her şey düzelir. Aa, bu zararsız bir şey gibi görünüyor. Vay be, bu jelibon ayısı. İşte bu. İçinde kolayca bir anahtar bulabilirim. Bu arada ben bunu yaptım işte. Aferin sana. Acele et, ikinci kasayı aç. Mor anahtar mor kasayı açması gerekiyor. Bu arada bu benim en sevdiğim renk. Ay, keşke Lili'yi dinleseydim. Şimdi tüm yüzüm parlıyor. Bu kötü bir şey mi? Şu parıltılara baksana, ne kadar güzel. Onların yardımıyla gözlerimi böyle çizebilirim. Bir sonraki anahtarı almak için acele etmeliyiz. Aa, şimdi tam zamanı. Geçen sefer jelibon ayısı vardı. Belki bu turda da şanslı olurum. Garip. Garip ve sıra dışı bir şey var. Aa, bu topun içinde ne olduğunu anlayabilecek miyim? Aa, süper, işte anahtar burada. Mavi anahtar mavi kasayı açması gerekiyor. Belki de bu sefer en azından lezzetli bir şey alırız. Bakalım. İlginç. Onu böyle çekersen ne olur? Vay canına. Gökyüzünden mavi bir şeyler dökülüyor. Ama çok az. Lily, tekrar çek. Harika. Vay canına, baksana bu sakız.
Umarım bu sefer şanslı olurum. İçinde ne var acaba? Aa, bu ne? Hadi acele et. Tamam.
Okay.
Sadece bu sefer tabakta çok tatsız bir şey var sanki. Aa, bu bir solucan. Lili, hayır al şunu. Korkuyorum. Of, ben de korkuyordum ama anahtarı buldum. Pembe anahtarla pembe kasayı açalım. İçinde ne var acaba? Aa, artık her tarafım köpük içinde. Neyse, sen neden gülüyorsun? Al sana da biraz köpük. Hadi ama çok eğlenceli bence. Sanırım gidip bakalım orada ne var. Yeşil kutu tam gereken, yakında ilginç bir şey bulacağız. Sadece anahtar gerekiyor. Ama ne var kutuda anlayamıyorum. Timsah mı, yılan mı? Aa, bakalım. Ay, bu kurbağa mı? Unutmuşum onu. Ne kadar korkunç. Ama kurbağa bana kasayı açmayacak. Anahtarı bulmam gerekiyor. İşte bu, buldum. Pekala Alice, yeşil kasayı açmaya hazır mısın? Hadi bakalım. İlginç. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Düğmeye basarsanız ne olur?
Yahoo!
Vay canına. Bu gerçek para. Hayır, çoğu benim olmalı. Zaten havalı silahım var. Harika, para veriyor. Onlarla bir sürü şey alabilirsiniz.
Oh, really?
Dur. O para benim. Alice, senin için daha iyi bir fikrim var. Git anahtarı bul. Keşke orada kötü bir şey olmasa lütfen. İlginç bir şey olmasın. Of ya, bu ne? İşte bundan korkuyordum. Yapış yapış bir şey. Çiğ yumurtaya benziyor. Ama orada anahtarı bulmalıyım. Ah, sonunda. Oley! Lili, sarı kasanı açma zamanı. Belki de onu açmak istersin. Tabii ki. Hayır, yere çekil. Burası benim kasam. Bu sefer ben bakacağım içinde ne var. Evet, <laughs> gerçekten çok havalı. Şimdi Alice sarı tüylü bir tavuğa benziyor. Komik değil. Şaka yapmak yerine anahtarı bul.
Come on!
Ben de anahtarımın lezzetli bir şeyle olmasını istiyorum. Bakalım. Ay, yine şanssızım sanki. Orada kötü bir şey var. Belki de sanki bana öyle geldi. Tabii ya, öyle gelmiş. Bu yeşil jelibon. Bayılırım marmelata. Çok lezzetli. Jelibonu çok sevdim. Şimdi anahtarı da alabilirim.
Buldum. Pekala, bir sonraki kasayı açıyorum. Belli ki en azından orada tatlı bir şey olmalı. Düğme mi? Ona basabilir miyim lütfen? Yalvarırım. Tamam. Yaşasın. Acaba ne olacak? Sıkıcı. Sadece bir düğmeymiş. Hiçbir şey olmuyor. Aa, belki de veriyorlarmış. Aa, neden sen bastın ama benim üzerime geldi? Bu haksızlık. Ay, yine anahtarı bulma sırası bende. Acaba bu sefer kutuda ne var? Bakalım. Aa, saç mı? Iy. Aa, bu ne böyle? Bu saç ama kimin saçı? İğrenç bir şey, bana neden attın? Ha, tamam, görürsün sen. Ve işte anahtar burada. Tamam, gri anahtar gri kasa için. Belki en azından şanslı olurum. Bakalım. Sonunda. <laughs> Lili bak, burada Hubba Bubba var. Hepsini yiyeceğiz. Hadi daha önce hiç böyle gümüş sakız görmemiştim. Acaba ne kadar lezzetli. Çok lezzetli. Aa, son kutu. Bizi nasıl şaşırtacak acaba? Vay be! Cips. Sonunda en azından biraz yiyebilirim. Kesinlikle cips parçasıyla sınırlı kalmayacağım. Hepsini yiyeceğim. Leziz.
Yes!
Böyle bir atıştırmadan sonra anahtarı bulabilirim. İşte burada. Pekala. Alice, son kasayı açmak için geriye kalanlar kaldı.
Okay.
Ve burada bir tane anahtar daha var. Yaşasın. Galiba onun yardımıyla parmaklıklar arkasından çıkacağız. Sonunda kurtulduk. Süper. Tamam mı? Ah, büyük bir şişe kola aldığıma sevindim. Sende ne var? İlginç. Bende de. Bakalım. Brokoli mi? Onu böyle yemek istemiyorum. Ah, şanslısın. Aynen. Kola harika bir şey. Hepsini içmeyi çok isterim. Çok lezzetli. Ama biraz çikolata koymamız gerekiyor. Harika. Çikolatalı kola. Muhtemelen bu inanılmaz bir şey. Müthiş kokuyor.
Oh aman bu adil değil. Tamamen kirletti beni. Artık pisim. Of ya. <laughs> Zavallı şey, şanssız. Aa, bense böyle yapacağım. Aa, nefis oldu. Bana da ver lütfen. Ben de istiyorum. Hayır, brokoli ye. Of ya, ne kadar iğrenç. Ama onu yemeliyim. Ah, bu koku berbat bir şey. Fazlaca çikolataya daldıracağım ama yine de onu yemem gerekecek. İğrenç. Şimdi kusacağım. Aa, çok tatsız, iğrenç resmen. Artık istemiyorum ama hepsini yemem gerekecek. Bu challenge biliyorum. Şimdi onu daha da fazla çikolatayla kaplayacağım. Aa, çikolata tabii hiç işe yaramıyor. Çok iğrenç. Korkunç tattan yeşile dönmeden önce onu çabucak bitirmem gerekiyor. Çikolatayla o kadar da berbat değil. Ama yine de korkunçtu. Tamam, biraz kaldı. Ah, sonunda bitirdim. Şimdi bu pislikten midem ağrıyor. 1, 2, 3 ve dondurma, bu harika. Of ya, mısır mı? Ama onu çikolatayla nasıl yiyeceğim? Bu adil değil. Dondurma çok tatlı. Onu çikolatayla ıslatacağım. İnanılmaz lezzetli olmuş. Ve harika bir şey. Bana bir dilim ver lütfen. Çok lezzetli görünüyor. Evet, bir kere de iki çikolatalı dondurma. Tadı muhteşem. Ama biraz soğuk oldu. Ama hepsini yemeliyim. En azından bir dilim yalayayım ya. Evet, çabucak bitti ama sorun değil. Aa, bana ısmarlamadın. Ha, neyin var? Üşümüşsün. Şimdi senden bir tane dondurma alabileceğim. Mükemmel. Şimdi onu çikolataya daldırıp lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ve bu çikolatalı mısırdan yemeyeceğim. Dondurma çok daha iyi. Evet. Aa, müthiş. Ama sen abartmışsın biraz. Tamam. Tabii ki seni de biraz ısıtmam gerekiyor. Süper kaskımı giyeceğim. Pekala Lili, dayan. Şimdi seni kurtaracağım. Nasılsın? Daha iyi hissediyor musun? Neredeyim ben? Ah, ne kadar güzel. Dondurmamı yedim mi? Şimdi görürsün sen. Pek iyi görünmüyor. Tamam, mısırımı yiyeceğim. Onu daha lezzetli yapmaya çalışacağım. Çikolata içinde bile yine de çok iğrenç. Iy. Ama bir şey düşündüm. Şimdi eğlenceli bir yemek yapacağım.
Açıyoruz. Buna artık ihtiyacım yok. Ve bu mısır tanelerini ısıtacağım ve inanılmaz patlamış mısırım olacak. İşte uçuyorlar. Ocağı kapatmam gerekiyor. Yine de onu sıcak yemek istiyorum. Şimdi çikolatayla yiyebilirim. Tamamdır. İkisini de boşalttık. Kepçeyi alıp üzerine çikolata dökeceğim.
Cool!
Çikolatalı patlamış mısır çok lezzetlidir. Tamam, çikolata bitti. Şimdi ikisini de hemencik yiyeceğim.
Awesome!
Evet, o kadar da iğrenç değil. Ve şimdi bundan sen ne istiyorsun? Lütfen bana da ver. <laughs> Şimdi aynen vereceğim. Al bakalım. Aa, ne yapıyorsun? Iskalıyorsun. Ver şunu bana. Hayır, o benim patlamış mısırım. Tatlımı geri ver. Aa, dağıldılar. Ham ham ham. <laughs> Ne kadar lezzetli. Evet, çikolatalı patlamış mısır yağmuru harika bir şey. Şimdi ben orada ne var? Acı biber mi? Neden ya? Oh, sende ne var? Açıyorum. Aa, bu Kinder Sürpriz. Oley. Bugün şanslıyım. Çok lezzetli. Ya bana versen? Hayır, biberini ye. Acı biber ve çikolata mı? Ah, onu dolduracağım. Ama daha iyi olacağını sanmıyorum. <gasps> Buldum. Yalayacağım böyle. Peki ya biber? Bundan sonra alevler beni basacak hissediyorum. Çabucak yiyeceğim. Ama inanılmaz derecede acı. Ah, olamaz. Kendimi kötü hissediyorum. Su. Hazırım. Hadi başla. Aha, ne oldu? İçimden bir alev çıkıyor. Ah, ben bir ejderha gibiyim. Acilen çikolata içmem gerekiyor. Ah, böylesi çok daha iyi. İşte bu. Ah, ne? Gösteri için teşekkürler bu arada. Ah, çikolatam. Ne oldu sana? Nasıl yapabildin bunu? Ah, neyse. Burada bir oyuncak var. Ay, küçük Kinder. Onu şimdi sallayacağım. Ve içinden mikro Kinder alacağım. <laughs> Bu çok güzel. Onu yiyeceğim.
Awesome! Hey!
Bana da versene. Tabii ki hayır. Onu kendim yiyeceğim. Zaten küçücük bir şey. Sen tam bir açgözlüsün.
Hadi birlikte. Aa, Popit. Ne? Bende de jelibonlu Popit var. Önce ben alabilir miyim? Bende böyle lezzetli bir şey var. Mis kokulu. Tadı nasıl? Tatlıymış. Bence çok lezzetli. Bakalım Popit tadına bakalım. Aa, ısıramadım. Bu gerçek mi Popit? Aa, nasıl yiyeceğim ki bunu? <laughs> Şaşırdım. Ama benimkini nasıl yiyeceğimi biliyorum. Onu çikolataya batırdım ve çok lezzetli oldu. O zaman bana da biraz ver lütfen. Peki ben ne yapacağım? Tamam oynayacağım. Aa, bir fikrim var. Şimdi bu popeti çikolatayla dolduracağım. İşte böyle. Ve şimdi bir şey yapacağım. Önce tabii buzdolabına koymam gerekiyor. Ve şimdi harika çikolatam var. İzle ve öğren. Gördün mü? İşte şimdi gerçek bir çikolatalı popetim var. Ve ben de onu sıvı çikolataya daldıracağım. Aa, bu sadece inanılmaz bir şey. Onu seve seve yiyeceğim. Bana da versene. Hayır. Of ya, ben de çikolata istiyorum.